Herkese merhaba. Bugünkü videomda Kore dizileri hakkında bilgi vermek istiyorum. Yani iki bin yirmi birin son aylarındaki bir dizi hakkında bilgi vereceğim. Ee, Saraydaki Mücevher desem ne dersiniz? Jang Geum-ma dersiniz. Lee Young Ae. Ee, iki bin yirmi birin son aylarında bir dizide oynadı o. Ee, Inspector Koo adlı bir dizide. Yani gerçekten Jang Geum-ma'nın girdiği roller çok güzel. Ee, uzun zamandır bir dizide oynamamıştı. iki bin yirmi birin son aylarında işte bu dizide oynadı. İns-, Inspector Koo'da. Ee, eski polis Jang Geum-ma, adıyla söylemeyeceğim, Jang Geum-ma diyeceğim. Eski polis ama kocası öldükten sonra, intihar ettikten sonra, e, mesleğini bırakıyor. Bilgisayarın başında sürekli oyun oynuyor. Yani oyun, oyun kolik gibi bir şey olmuş oluyor. Yani sürekli oyun oynuyor. Oyunu başından kaldırmıyor. Evi desen dağınık, çok her yer her yerde çok komik bir şekilde oyunda, e, kendini, e, buluyor, oynuyor. E, ondan sonra bir tane cinayet olayı var. Cinayet mi, intihar mı, e, kaçırılma mı gibi bir olaylar oluyor ve ondan sonra bir arkadaşı onu tekrardan işe sokmak için, yani dedektiflik yapmak için çağırıyor. Ondan sonra da süreç başlıyor. Onun intihar olmadığı, cinayet olduğu ortaya çıkıyor. Sonra bu cinayetin ardındaki, e, kişiyi bulmaya çalışıyorlar. Jang Geum-ma'nın geçmişinde polislik yaparken kocasının öğrencisi aslında bu cinayetleri yapıyor. Onu arama ve onu bulma süreci ilerliyor. on iki bölümlük bir diziydi bu dizi. Yani, e, kızın yapmış olduğu cinayetler çok değişik. Ve, e, Jang Geum-ma'nın onu bulması, e, bir, e, maraton. E, bu cinayetin nedeni de aslında kızın cinayeti yapması. Suçsuz birisini öldürüyor bir adam. Ve onu öldürdükten sonra, e, ona şahit olan kişileri teker teker ortadan kaldırıyor o kız. Yani çok değişik bir konusu var. E, aksiyon dolu bir dizi diyebilirim yani Inspector Koo'yu. Bence muhakkak izlemelisiniz. Jang Geum-ma'yı seviyorsanız hem de bir, e, haberini vereyim dedim. Uzun zamandır dizi yapmıyordu. Şimdi bu diziyle, e, dönmüş yeniden ekranlara. İzlemek isterseniz tavsiye ederim. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.